Belki 10 dakika kadar önce östrojenin beynin çalışmasına nasıl yardımcı olduğundan, hafıza gibi şeylerden bahsettin. Bir İtalyan bilim insanının son podcastlerinden birini dinleyene kadar Alzheimer hastalığına yakalanan insanların 3'te 2'sinin kadın olduğunu bilmiyordum. Senin de uzmanlığın beyinle ilgili. Tek sebep menopozdan sonra östrojen eksikliği değil. Açıkçası pek çok farklı değişken parçalar var. Ancak gördükleri çok önemli değişikliklerden biri erken yaşta olan ani düşüş, yani erkeklerle karşılaştırıldığında erkeklerin hormonlarının kadınlardan daha geç değiştiği. Çoğu kadının 50'li yaşlarında östrojen seviyesi düşüyor ve eğer östrojen seviyelerini desteklemezlerse muhtemelen daha fazla beyin yıkımıyla karşı karşıya kalacaklardır. Sen ne düşünüyorsun?
Bence bu çok çok doğru. Bunun erkekler için de önemli olduğunu düşünüyorum ama senin de belirttiğin gibi kadınlar genellikle erkeklerden daha uzun yaşıyorlar. Dolayısıyla daha uzun bir süre hormon eksikliğiyle yaşıyorlar. Yani 80 yaşına kadar yaşarsanız ve menopoza 50 yaşında girdiyseniz yeterli hormonlara sahip olmayarak 30 yıl boyunca yaşamaya devam edersiniz. Ve unutmayın, insanların şikayet etmeye başladığı ilk şeylerden biri sisli beyindir. Konsantre olamıyorum, hatırlayamıyorum gibi. Östrojen beynimizin hafıza merkezi olan hipokampus için gerçekten önemlidir. Benim için çok özel bir hikayeyi paylaşabilir miyim?
Elbette, lütfen.
Annem 4 çocuk doğurdu ve son hamileliği karmaşık bir şekilde sonuçlandı. 26 yaşındaydı ve o zamanki doktorlar rahmini ve yumurtalıklarını alacağız dediler. Böylece 26 yaşında hormonlarının büyük çoğunluğu kesilmiş oldu. Yıllar boyunca çok mücadele etti. Babamla evlendiklerinde 1,80 boyundaydı. Aslında benden biraz daha uzundu. Hormonu olmadığı ve hormon replasmanı yapılmadığı için erken yaşta omurgasında baskı kırıkları oluşmaya başladı. Küçük bir kasabada yaşıyorduk. Etrafta çok fazla kadın doğum uzmanı yoktu. Kimse bunu düşünmezdi. Erken menopoza girmiş, tüm semptomları göstermiş, ağır depresyona girmiş, çok zorluk çekmiş. Yaklaşık 5 santim kısaldı. Hayatı boyunca muazzam sırt ağrıları çekti.
Ve sonra oldukça erken bir dönemde demans geliştirmeye başladı. Zeki bir kadındı, çok yetenekli bir müzisyendi. Çok dışa dönük, sosyal biriydi. İnsanlar onu severdi, çok eğlenceliydi. Ancak yaşı ilerledikçe çok erken yaşta ciddi bir düşüş yaşamaya başladı. Çok içine kapandı ve ciddi bir demans hastası oldu. Hormonları olmadığı için hayatını kemik eksikliğinden dolayı acı içinde geçirdi. Şiddetli depresyon nöbetleri geçirdi. Sonra da bunadı. Ve bugün burada otururken düşünüyorum da eğer hormonlarını yerine koymuş olsalardı, tabii ben sadece 6 yaşındaydım, bu yüzden konuşmaların içinde değildim. Ama sebep her neyse yumurtalıklarını almaya ve hormon değiştirmeyi yapmamaya karar verdiler. Bunu yapmadılar. O zamanlar menopozu tedavi etmiyorlardı. Ve 26 yaşında 4 küçük çocuğu olan ve östrojen progesteronu 0 olan bu kadının bir karmaşada olduğunu fark etmediler. Bu dramatik bir hikaye ama gerçekten de hipertansiyonu olduğunu ve kendini kontrol altında tuttuğunu gösteriyor. Yüksek lipidleri vardı, diyabeti vardı. Bana göre hormon kullanıyor olsaydı daha iyi yönetebilecek, hatta ortadan kaldırılabilecek birçok fiziksel semptomu vardı.
Bu çok dokunaklı bir hikaye ve insanların farklı bir şekilde ele alındığında neler olabileceğini anlamak için bu kişisel ve gerçek hikayeleri duymaya ihtiyaçları var. Bu çok ama çok önemliydi.